Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz bugün. Milan ve Inter karşılaşmaları arkadaşlar. Korner bahisini sizlerle paylaşmak istedim. 10.5 üstü korner bekliyorum. Artı 12'de beklenebilir. Kornerleri 11.5 üst ortalamaları var arkadaşlar. İki takımın da değerlendirirsek ve de 10.5 üstün oranı 2.10 gibi değerlendirme ihtimalimiz yüksek. Bu bahiste ne olacağı belli olmayabilir. Beraberlik kokusu seziyorum ama tabii ki kupon alırken arkadaşlar değerlendirmek o kadar kolay olmuyor. Ama şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Sizlere tavsiyem şudur. İddia tabii ki bir kumar oyunudur. İddiada kaybettiğinizde üzülmeyecek, kazandığınızda sevinecek bahisler alın. Telegram grubunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Artık oranları okuyarak bahis vereceğim arkadaşlar. Bu saatten sonra istediğiniz kadar analiz de yapsanız, istediğiniz kadar bir şeyler de yapsanız tabii ki canlı iddia öyle olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Inter ve Milan karşılaşması bol kornerle geçmesini bekliyorum. Umarım kazanırız. Bugün kürek gibi bülten var arkadaşlar. Kürek gibi bültende elmas gibi bir maden yakalamak istiyoruz. Bakalım şimdi hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle.